Geldi lan, geldi geldi. Anam babam geldi. <laughs> iPad Pro açılım başlasın. Burada girmek istiyorum. Ekran inanılmaz iyi. <laughs> Ağlamak istiyorum. Çok iyi lan. Wow. <laughs> Handcam şekilde bir maç girmek istiyorum.
Öncelikle siz takipçilerim, umarım ki hepiniz en az bu kadar iyi bir cihaza sahip olursunuz. 5 yıldır YouTube'a video üretiyorum ve Brawl Stars'ı 6 yıldır oynuyorum. İlk cihazım 45 FPS'ti, ardından 60 Hz'lik iPad 8 aldım ve sonrasında 2 yıl önce iPhone 14 Pro Max aldım ve 120 Hz'in o heyecanını yaşamış oldum. Ama daima bir iPad Pro'nun o farkını biliyorum ve istiyordum. Bugün iPad Pro ile canlı yayın açıp ilk deneyimlerimi sizinle paylaşmamı istiyorsanız bu videoya 2000 like'ı bugün içerisinde atın. Handcam kamerayla birlikte sizler de iPad Pro'nun ne kadar etkili olduğunu zaten gözlerinizle görüyorsunuz.
Tek kelime edeceğim. Hayvan gibi hızlı bir cihazım var. <laughs> Çok iyi. Wow.
Yaz günlerinde oldukça beni zorlayan, parmağımın yapış yapış olmasını engelleyecek olan şey oyuncu parmaklıkları. Bunu da satın aldım. Bundan sonra iPad'de oynarken bunu kullanacağım. Rakip mermilerini dodge'larken hareketlerdeki akıcılıkta olsun inanılmaz bir fark hissediyorum.
Handcam kamerada daha iyi anlamanız için öncelikle Mortis, ardından da Colt'la oynamak istedim ki zaten Colt da yine skill karakterlerden birisi. Burada yine maalesef ki parmağım yapış yapış olduğu için çok güzel dodge'lar yapamayacağım belki de Colt'ta. Ama şundan eminim ki birkaç gün içerisinde inanılmaz bir şekilde alışacağım ve Pro'ya kasma olayını dibine kadar hissettireceğim size. Yorumlarınız benim için çok kıymetli olacak. Umarım ki sizler de benim kadar heyecanlı ve mutlusunuzdur. Çünkü bu cihaz sayesinde artık ben Pro'ya kasabileceğim ve sizlere çok daha iyi gameplay'ler seyrettireceğim. Açık konuşayım, YouTuber olmasaydım böyle bir cihaza bu kadar parayı da vermezdim. Fiyatını merak edenler için 45.000 TL'ye satın aldım. Artık bu cihaz sayesinde aklımdakini oyuna yansıtabiliyorum. Yani hayal ediyorum ve o hareketi gerçekleştiriyorum. Bu cihazı almamda sizlerin de çok büyük bir emeği var. Her daim beni destekleyen sizlere minnettarım.
Tablete alışmam biraz zaman alacak ama ben bu işi yaptıktan sonra var ya yıkıp geçeceğiz. Özellikle o sondaki o aksesuar, düz vuruş, zamanlama, bunlar efsane. Tablet gerçekten parasının hakkını veriyor diyebilir miyiz? Bu arada arkadaşlar şimdi birazcık da facecam'li bir video tarzına geçeyim, yorumlarımı anlatayım.
Oğlum çok gururluyum lan. Vallahi arkadaşlar şu tableti hayal ettik ve gerçek oldu ya. Oyuncu parmaklıklarımla birlikte, bu overlay ile birlikte ilk maçtayız. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdiden ben 3 parmak oynamaya başladım tableti, onu söyleyeyim. Parmağım şu anda direkt aksesuarın üzerinde. Ve hazırım. Tanıyan bir rakibimiz var, Metehan. Metehan'a da buradan selam olsun kral. Şöyle bir ufak ufak vurayım. Ben de döneyim şöyle. Dönme şeyini vesaire zaten anlatamam ya. Ben şu anda hızlı dönemiyorum. Yani tabletin performansını tam anlamıyla kullanamıyorum. Rakibin hepsi saldı lan. Niye böyle bir şey yaptılar? Reis seni alacağım her türlü ve güzel bir golle birlikte başlıyoruz. Abi çok heyecanlıyım ya. İnanılmaz bir gücü, inanılmaz bir hızı var. Şu anda 3. parmağı zaten koydum yine aksa. Ani refleks vermek için arkadaşlar çok iyi bir olay bu. Mesela böyle. Direkt olaraktan refleksi koydum. Sen de öleceksin. Tamam. Metehan'cım sakin ol. Metehan kardeşim de Han diye ismi var. Benziyormuş birazcık. Şöyle bir vurdum. Tamam. Abi inanılmazsın ya. İnanılmazsın ya. Koydum abi yine. Şöyle bir deşelim abi. Heyecanlıyım lan. Üçüncü parmağı kullanmak biraz zor oluyor arkadaşlar. Gameplay'imde üçüncü parmak biraz zaman alacak alışmam. Ve şu an için güzel bir şekilde ilerliyoruz. Türk takipçiler var karşıda. Hiperim var. Şu anda alırız her türlü ultiyi diyorum. Beyler şöyle size hiperi koydum. Tamam. Sakin sakin.
Şöyle güzel aradan inceden bir gol gelsin abi. Max ile birlikte de bu şekilde oldu. Üçüncü parmak olayını size göstermek istiyorum da. Şu anda tabletim şarjda abi. Bunu göstereceğim. Arkadaşlar bakın siz şu anda uzak parmağımı görün. Şu an tıklıyorum. Bu parmağım benim arkadaşlar üçüncü parmak ekranda. Zaten diğer ikisi ortada. Şu parmağım sürekli aksesuarda duruyor. Bir Guesti gibi 3 parmak akacak. Bu videoya arkadaşlar 2000 like geldiyse eğer bugün canlı yayına gireceğim ve şu anda bu acemiliğimi canlı yayında sizlerle birlikte atmaya çalışacağım. Sizler de bu heyecana ortak olacaksınız yani kısacası. Kaçamadım. Yapamadım. Abi 3 parmak olayı şu an çok kafamı karıştırıyor ya. Vallahi var ya şu an oyuna odaklanmakta zorlanıyorum. Üçüncü parmak. Sağ parmak işaret parmağımı kaldırdığım anda aksesuar aktif oluyor. Tamam atarız gibi. Oğlum bunlarda AFK var lan. Hayır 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 hayır. Atar mıyız? Oğlum adamlarda AFK var. Bir zahmet atalım yani. Şunu biraz dojlayabilirim ha. Ah, hadi lan. Yapma be. <laughs> Ya oğlum ya. İşin hala eğlencesindeyim tabii şu anda. Çok tryhard oynamıyorum. Tamam sakin ol. Oğlum arada takılıyor la bu böyle. Bak mesela gidiyorum atladığım anda şeyi kesiyor yani, hareket etme. Bak burada kesiyor mesela, anlamıyorum onu tam olarak niye olduğunu. Neyse şurayı artık abi ben parçalamaya başlayayım. Reis'im be. Tamam. O takılma olayını anlamadım. Demaster'lara bir soracağım. Yani atıldıktan sonra aksesuarı şey olmuyor. Bir takılıyor yani bir süre. Tamam. Bak gene takıldım bir ufaktan. Acaba şeyden kaynaklı mı ya? Oyuncu parmaklığından kaynaklı mı? Bir temassızlık oluyor sanki orada. Allah Allah. Bunu bir anlayamadım ya. Dur bakalım onu bir çözeceğim ben. O takılma olayı hiç hoş değil. Yani muhtemelen evet bak yine oldu. Onu ben şimdi kayıtta daha iyi göreceğim. Dur bakalım. Neyse. Çözeriz çözeriz. Parmaklıktandır muhtemelen. Ben gerekirse parmaklığı da değiştiririm ama daha yeni parmaklık oğlum bu. Baksana abi yok. Takılıyorum ya. Dojlayabilecekken dojlayamıyorum. Bir parmaklığı çıkarayım diyeceğim de saniye kalmadı anasını. Dur bakalım şimdi. Yok abi parmaklığı çıkardım, bayağı bildiğin akıyor yani. Gol atsalar daha iyi olur aslında lan. Turu uzatsaydık iyi de. Neyse arkadaşlar iyisiyle kötüsüyle şu anda muhtemelen parmaklıkta sıkıntı var. Temassızlık olayı oluyor. Yapacak bir şey yok. Bu da böyle olsun abi. En azından videomuzun sonuna doğru da bu overlay'imizle birlikte sizler de bir kayıt seyretmiş oldunuz. Videoyu likelarsınız artık. Yorumları da okuyacağım hepsini. Benden bu kadar olsun. Bu heyecanıma ortak oldunuz. Hoşçakalın ve bay bay.